Çalışanlar maaşlara yeniden değerleme oranı olan yüzde elli sekiz kadar zam istiyor. iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçesi T B M M Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanmıştır. seksen beş milyon vatandaşımızın önümüzdeki yıldaki gelirlerinin ödeyeceği vergilerin ve diğer bütün harcama ve giderlerin tespit edileceği bütçe görüşmelerinde alınacak kararlar bütün vatandaşlarımızı doğrudan ilgilendirmektedir. Bütçe, üretilen mal ve hizmetlerin içinden ve ne kadarının kamu adına kullanılacağını ve bu harcamaların hangi alanları içereceğini belirler. Bu bakımdan bütçe tüm milletimize aittir ve sonuçları itibariyle hayati bir öneme sahiptir diyen Türk Sağlık Sen Kütahya Şube Başkanı Hasan Gök, iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe teklifine baktığımızda vatandaşlarımızın beklentilerini karşılamaktan ve sorunlarına çözüm getirmekten uzak olduğu gerekçesiyle karşılaşıyoruz. Merkez Bankası'nın iki bin yirmi dört yılında ilişkin TÜFE hedefi yüzde otuz altı iken kamu görevlilerine kümülatif yüzde yirmi altı buçuk zam öngörülmüştür. Bu kararın uygulanması durumunda hedeflere ulaşılsa bile memur ve emeklilerin maaşlarının en az yüzde on oranında erimesi söz konusu olacaktır. Buna karşın devlet alacaklarına uygulayacağı artış oranını yüzde elli sekiz nokta kırk altı olarak belirlemiştir. Yani kamu çalışanlarına yüzde yirmi altı buçuk ama kendi alacaklarına yüzde elli sekiz buçuk zam yapacaktır. Bütün bu rakamlar iki bin yirmi dört yılı bütçesinin adalet temeline oturmadığını ortaya koymaktadır dedi. Bununla birlikte yine geçtiğimiz yıl Sayın Cumhurbaşkanımızın da söz verdiği birinci dereceye gelen tüm kamu çalışanlarının ek göstergelerinin üç bin altı yüze yükseltilmesi konusu da henüz hayata geçirilmiş değildir. iki bin yirmi üç yılının sonlarına geldiğimiz şu günlerde ekonomik gelişmelerin kamu çalışanları üzerinde yarattığı olumsuz etkilerin bertaraf edilmesi adına tek mecra merkezi yönetim bütçesi olarak görülmektedir diyen Türk Sağlık Sen Kütahya Şube Başkanı Hasan Gök, T B M M Genel Kurulu'nda görüşülmeye başlanan teklif çerçevesinde yapılacak düzenlemelerle kamu çalışanlarının ve emeklilerinin sorunları en az en aza indirilmelidir. Bu çerçevede enflasyon beklentilerinin bile gerisinde kalan memur maaş zamlarının güncellenerek hiç olmazsa kamunun kendi alacaklarına yapmayı planladığı zam oranı olan yüzde elli sekiz nokta kırk altı yeniden değerleme oranı kadar artış yapılması sağlanmalı. Bunun üzerine de yüzde on oranında bir refah payı verilerek memur ve emeklilere nefes aldırılmalıdır. Emekli maaşlarındaki adaletsizliğin giderilmesi adına sekiz bin yetmiş yedi T L'lik ilave ek ödemenin emekli maaşlarına da dahil edilmesi sağlanmalıdır. Bunlara ek olarak verilen sözler tutulmalı ve birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarının ek göstergelerini üç bin altı yüze yükseltecek uygulama hayata geçirilmelidir. Bunların yanı sıra sağlık çalışanlarının ücret politikası yeniden düzenlenmeli, tek kalem maaş uygulaması hayata geçirmelidir. Çalışanlar ay başında ne kadar ücret alabileceklerini görmelidirler. Ekonomik kayıplarının telafisi için de öncelikli olarak taban ve teşvik ücretlerinin artırılması için çalışmalar yapılmalı, nöbet ücretleri, giyim yardımları gibi ödemeler günümüz şartlarına uygun bir seviyeye çekilmelidir. Bütçeler, milletimizin yıl içinde ürettiği mal ve hizmet değerlerinin ne şekilde harcanacağını ortaya koyan önemli metinlerdir. Ülkemizin her köşesinde deprem, sel, yangın, afet demeden en iyi kamu hizmetini üretmek için çaba sarf eden ve milli gelire büyük katkıda bulunan memurlarımızın beklentilerine cevap verecek bir bütçe hazırlanması hepimizin arzusudur. Beklentimiz milletvekillerimizin büyük haksızlıklara uğramış ve ekonomik zorluklar içinde bulunan memur ve emeklilerimizi gözetecek kararlara imza atarak yeni yılı merkezi yönetim bütçesinin memnuniyet verici şekilde T B M M'den geçirmesi yönündedir dedi.